Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber <clears throat> e, Türkiye, Türkiye'deyiz. Gördüğünüz gibi önümde bambaşka bir Neoplan Starliner var. Bu araç e, Mapar tarafından bir sanatçıya yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi e, fuarda siyah asil rengiyle dikkat topluyor fuarda gerçekten. Şimdi içine girdiğimiz zaman içinde zaten apayrı bir e, <clears throat> otobüs, otobüsten farklı diyeyim yani. Böyle bizim <laughs> sürekli bindiğimiz şehirler arası otobüs tarzında bir otobüs değil. Ee, dediğim gibi Neoplan'a ait Mapar tarafından bir e, sanatçı için, Türkiye'de bir sanatçı için düzenlenen bir araç bu. Şimdi e, aracımızın dış e, şekli gördüğünüz gibi şöyle. Biz önemli olan ara, e, yani bizim için değişik olan aracın <clears throat> iç kısmını geçip e, sizlerle beraber detaylı bir incelemesini yapalım. O zaman içeri geçelim. Şimdi aracın iç detaylarına bakma zamanı geldi. Şimdi aracımız burada gördüğünüz gibi kadife bir doku kullanılmış. Aracın direksiyonu tabii ki bizim bildiğimiz Neoplanlardan farklı bir şekilde dizayn edilmiş. Şöyle koltuk kısmı da bu şekilde. Şimdi önemli olan aracın arka kısımları tabii ki. Şöyle iki tane karşılıklı konumlandırılmış koltuklar mevcut. Onlar da tabii ki sonradan kaplanan rahat koltuklar. Şöyle ses gelsin diye şöyle yapayım ben. Şöyle iki tane e, karşılıklı konumlandırılmış bayağı rahat iki koltuğumuz mevcut. Şurada bir lavabomuz mevcut. Tabii bu lavabo arka tarafta bir tane daha karşımıza çıkıyor. Şöyle göstereyim ben size.
Şurada da bir adet e, banyomuz mevcut. Şimdi fazla sesim çıkmayabilir bu <laughs> televizyon yüzünden. Gördüğünüz gibi arka tarafta da oldukça güzel bir ortam sizi karşılıyor. Şöyle. Şurada konumlandırılmış dolaplar mevcut. Dediğim gibi otobüs gerçekten bizim bildiğimiz otobüslerden değil. Bir başka bir arkada fazla sesim çıkmadı zaten, siz gördünüz. Arka tarafında bir ayrı bir havası var. Şurada şu detayı da atlamayalım. Şöyle kapılar sürgülü, şöyle galiba elinizi okuttuğunuz zaman kapı açılıyor. Aracımız gerçekten tam bir V I P diyebileceğimiz bir araç olmuş. Bunun için gerçekten Mapar'ın ben buradan hem onlara bize böyle bir otobüs sunduğu için çok teşekkür ediyorum. Bir de gerçekten ellerine sağlık. O zaman bu videomuz da bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.